Merhaba arkadaşlar, Yunus Emre TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Adı Crital Ops. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar, açılır açılmaz. Arkadaşlar oyun çok güzel. Yani tavsiye ederim oynamanızı. Evet. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunu size ben bir tanıtacağım. Ondan sonra 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika oyunu oynayacağım. Sonra da çıkacağım arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> Hadi ama çok bekledim ya. Evet. Hemen basıyoruz oyunumuz başlasın. Evet, ne diyor burada? Günlük görev. XD45 tabanca ile 8 oyuncu öldür diyor. Tamam abicim, öldürürüm, bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar mağazada kasa satın al var arkadaşlar. Söyleyemedim, özür dilerim. Orada eğer 200 tane şeyiniz varsa bir kostüm alıyorsunuz ve içinden ya böyle bir şeyler çıkıyor işte mesela arkadaşlar. Şu an benim en sevdiğim şey bıçak çıkması. Mesela şöyle bıçaklar var. Veya şöyle var. Böyle var. Ama benim en çok sevdiğim şu. Çok güzel yani. Evet arkadaşlar, ben size şimdi şeyi göstereyim. Hemen. Şu an bende hangi skinler var? Evet. Şu var arkadaşlar. Hiç, hiç sevmediğim skin var. Ama arada kullanıyorum. Evet. Yine girelim. Şimdi arkadaşlar şurada şu var. Bu da idare eder. Sonra arkadaşlar şu var. Arkadaşlar bunu ben çok kullanıyorum. Sonra şu var. Bunu da arada kullanıyorum ama pek ilgilenmiyorum bu silahla. Bir de şu var. Arkadaşlar bu çok güzel yani. Bir de şu var arkadaşlar. Evet. Bir de şey de var. Şu da var. Dur, yanlış bastım. Şu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ama benim en çok kullandığım silah, yani herkes sevebilir, şu. İnşallah bana şundan çıkar. Şu veya şu. Çok istiyorum arkadaşlar. Evet. Ve hemen oyunumuzu tanıttıktan sonra oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ben buradan filtrelerden imha, ölüm oyunu, su. Yok. İmha, su yolunu seçeceğim. Hemen şuraya araya basalım. Hemen bulsun.
Galiba yok arkadaşlar öyle şey. İmha olmaz, su olmaz. Şuraya alalım. Evet, böyle bir şeyler var ama su yolu ölüm şey yok. Evet arkadaşlar, şuradan bakayım. Var, bu var burada. Benim en sevdiğim şey su yolu ama arkadaşlar galiba yok burada. Arkadaşlar biz onu ölüm oyuna girelim, su yolu. Hemen. Wordle oda oyunu. <coughs> Ölüm oyunu su yolu. Yani arkadaşlar en çok sevdiğim yer burası. Arkadaşlar kaç dakika olmuş bakayım. 3 dakika olmuş, tamam iyi. Sıkıntı yok. En az arkadaşlar 10 dakika falan çekebilirim. Açılması bekliyoruz arkadaşlar. İnternet eğer kötüyse kendi internetime geçeceğim. İnşallah iyidir ya. Hadi hadi hadi. <coughs> Şu an arkadaşlar açılıyor. Lütfen kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Evet. Bağlantı kesildi diyorum ben arkadaşlar. Açıldı. Ben buradan asker olacağım arkadaşlar. Silahlar seçelim hemen. Benim silahım şu olsun. Tabanca bu olsun, evet. Kaç şeyim var? 79 tane, hadi oynayalım. Evet. Sağa edelim şuraya hemen. Evet. Şu an videodayım yazayım arkadaşlar. Oradayım. Evet. Hemen başlayalım. Oyun birazcık video olduğumdan dolayı iyi olmayabilir. Lütfen kusura bakmayın. Hiç adam yok ya. Biz kazandık arkadaşlar ve bu el sonra önüme tam adam varmış, göremedim, kusura bakmayın. Evet. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Az daha çekebilirim arkadaşlar. Sıkıntı yok benim için. Evet. Evet, açıldı. Hemen hemen adam öldürelim. Bence arkadaşlar şuradan gelecek bunlar. Tam ettiğim yerden gelecekler büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir adam öldürdük. Ve şeytanın bacağını kırdık. İnşallah devamı gelir. Şunu adam alıyoruz. Gördüğümüz anda indireceğiz. Evet arkadaşlar, bu seri devam edecek ve başka odalarda oynayacağız.
Öldürdük arkadaşlar. Oh, bunu öldürdük. Çok güzel, çok güzel. Ama son 16 can kaldı. Tüh, anasını satayım. Bu kadar sıktık, öldüremedik. Bir tane öldürdük. Bir tane öldürdük. Çok güzel oynuyorum arkadaşlar şu an. Yani ben bile şaştım. Arkadaşlar 6'ya 0 vurmuşuz yani. Bayağı onun hastası oldum. Niye ölmedi lan? Burada sıktım. Evet. Kaç dakika olmuş? 10 dakikada bırakacağım. Evet, 7 dakika olmuş. Son 3 dakika arkadaşlar. Evet, oynuyoruz. İnşallah adam çıkacak. Çıkmadı. Arkadan bir satış mı etti ya? Oo, şurada birisi var. İndireceğiz şunu. Tak, indireceğiz şimdi. Nerede? Evet, pat. Evet arkadaşlar. Pat, onu indirdik. Arkadaşlar bunlar çok basit ya. Yani çok basit. Evet arkadaşlar, şunu hemen silahını alayım. Evet, benim adam çıkacak hissettim. Yani arkadaşlar 16 canım var ve hep böyleyim yani. Evet, öldüğüm için arkadaşlar şimdi maçı oyunu videoyu kapatacağım abi beyler, videodayım. Bir şeyler yazın. Videoyu kapatacağım. Evet. <clears throat> Hemen bir şey aslında çıkacağım arkadaşlar. Şu an kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, çıkalım. Hemen çıkalım. Oyundan ayarlara basıyoruz. Çıkışa basıyoruz. Evet, çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle videonun devam gelmek istiyorsanız lütfen benim abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.